Bu soytarıya güvenmekle büyük hata yaptım. Kirko'nun öğrencileri taşların hepsini ele geçirirse kesinlikle sonum olur. Şoker'le dünyaya gidebilecek ve onu yönlendirebilecek zeki birine ihtiyacım var. Yazık. Bu biraz akıl fakiri. Bana bak soytarı. Şimdi ya dediklerimi yaparsın ya da ömrünün sonuna kadar o külahın içinde vanilyalı dondurma topu olarak kalırsın.
Sevgili kraliçem, ne derseniz yaparım. Ne olur beni buradan çıkarın. Donuyorum ya.
Düşündüm taşındım. Anahtar çocuğu getirmen için sana zeki bir yardımcı gerektiğine karar verdim.
Siz nasıl isterseniz.
O halde bundan sonra Pompirikya sana yardım edecek.
Çok mu zeki bu Pompirikya?
Ha, zehir gibi. Bu görev için onu ta Satürn gezegeninden çağırdım. Neredeyse burada olur.
İyi ya, benim de işime gelir. Bir an önce şu yağmuru yakalayıp insan olup dileğime kavuşurum.
Gel bakalım Pompirikya.
Ne yani? Dünyadaki yardımcı bu yer fıstığı mı?
Ne o? Beğenemedin mi Sünger Kafa?
Bu mu benden daha zeki?
Sen bilirsin. Ya onunla çalışmayı kabul edersin ya da o dondurma külahının içinde.
Tamam tamam, kabul ediyorum. Ne olur çıkar beni buradan. Oh.
Şimdi sizi biraz yalnız bırakayım da konuşup kaynaşın. Hem de anahtar çocuğu getirebilmek için zekice bir plan yapın.
Bana bak.
Bana...
Yer fıstığı. Benim zaten bir planım var. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Anlaştık mı?
Şimdi sen bana bak Sünger Kafa. Bu işte patron benim. Akıl yaşının epey gerilerde olduğu suratına bakınca anlaşılıyor zaten. O yüzden kafamı kızdırmada seni İlayda'ya şikayet etmeyeyim. Şimdi yürü bakalım. Dünyaya gidiyoruz. Yolda ayrıntıları konuşuruz. Hadi sen Sünger Kafa.
Tamam, geldim.
Ya bırak. Bıraksana. Of. Ya bırak. Bıraksana elimi.
Sen benim kızımsın, unutma. İnandırıcı olmamız gerekiyor. Dediklerimi birebir anladın değil mi? Yer fıstığı.
Anladık herhalde. Senin gibi sünger kafalı değiliz. Bence berbat bir plan ama neyse.
Daha iyisini bulsaydın o zaman. Benim kızım olduğun için herkes sana iyi davranmak zorunda kalacak. Ne de olsa bu okulda öğretmenim. Ha.
Ya bırak. Ah, ah.
Kızım önüne baksana ya, kör müsün?
Ya ne demezsin? Yoğun bir sevgiseliyle karşılaşacağım kesin.
Ha, hadi yürü yürü hadi.
Of. Ya.
Gerçi senin sihir gücün bana göre çok zayıf kalacak ama idare edeceğiz artık.
Bir işim genelde sihirle değil, beynimle hallederim zaten sünger kafa. O yüzden endişelenme. Sen bana anahtar çocuğu göster, gerisine karışma.
Bak sen, kendimize çok güveniyoruz ha.
Ben koskoca Satürn gezegeninin kralı Satürkan'ın kızıyım. Senin gibi sünger kafalı bir oyuncak değil. Patates kızartması.
Eyvah! Bununla işim var benim. Yer fıstığı.